Hazır bugün Dünya Kupası finali oynanacak. Sizi bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'na hazırlık yapmak amacıyla bin dokuz yüz doksan yedi yılında Brezilya, İngiltere, Fransa ve İtalya arasında düzenlenen Fransız turnuvasına götüreyim. Evet, Roberto Carlos'un o fizik kurallarını ihlal ediyormuşçasına attığı gole. Bu açıdan bakıldığında yaklaşık otuz beş metrelik absürt bir mesafeden atılan bir gol haricinde şaşırtıcı bir şey göremeyebilirsiniz. Ama aynı şuta bir de bu açıdan bakın. <laughs> Bu şutun ne kadar muhteşem olduğunu görebiliyor musunuz? Birçok analist buna imkansız vuruş adını veriyor. Peki bu gerçekten imkansız mı? Bu saçma bir soru oldu. Gözümüzün önünde yaşandığına göre imkansız değil. O zaman nasıl mümkün olabiliyor? Gelin bir bakış atalım. Futboldan biraz anlayan herkesin bileceği gibi topun havada yön değiştirmesine falso diyoruz. Falso dilimize İtalyancadan girmiş bir kelime ve anlamı hata veya yanlış demek. Ki bu mantıklı. Falsolu bir vuruşu inceleyecek olursanız hatalı bir şekilde topun bir tarafa gideceğini düşünüyorsunuz ama diğer tarafa gidiyor. Bu vuruş eğer ayağın dış kısmıyla yapılacak olursa trivela olarak biliniyor. Trivela'nın üstadları arasında eskilerden belki de en bilindik isim Kaiser lakaplı Alman futbolcu Franz Beckenbauer. Ama daha yakın zamanda Zidane, Messi, Quaresma, David Silva gibi isimler de göze çarpıyor. Futbol severler zaten yorumlarda favorilerini paylaşacaklardır. Artık o işi size bırakıyorum. Neyse, bu tür falsolu vuruşlar hem Roberto Carlos örneğinde olduğu gibi kalecileri ters köşeye yatırmak hem de karşı takımın savunma hattının arkasına top göndermek veya forvet oyuncularınızın koşu yoluna topu bırakmak için harika bir yöntem. Yeri gelmişken futbolcuların belki de farkında olmadan zihinlerinde yaptıkları hesaplamaları takdir etmekte fayda görüyorum. Ayak gibi beyinden son derece uzakta kalan bir uzvu kullanarak topun belli noktalarına belli bir hızda ve belli bir açıda vurarak kendi takımınızdan bir oyuncunun şu anda bulunduğu yerdeki değil, şu anki hızı ve yönüne bağlı olarak mesela beş saniye sonra ulaşacağı yere doğru zamanda ve hiçbir rakip oyuncuya denk getirmeksizin topu fırlatabiliyorlar. Dışarıdan bakıldığında bu ilk etapta kolay bir iş gibi geliyor ve profesyonel futbolcular da bunu çok kolaymış gibi sergiliyorlar. Ama gerçekte çok zor bir iş. Elbette futbolcular bunu oturup hesap kitap yaparak değil, yıllara yayılan deneyime dayanarak aynı vuruşları binlerce kez tekrarlayarak yapabiliyorlar. Ama yine de ne biçim bir yetenek ve çalışma işi olduğunu takdir etmek gerek. Peki ne oluyor da top hareket halindeyken yön değiştiriyor?
Asıl sorumuz bu ve bunun için Magnus etkisi olarak bilinen çok ilginç bir fiziksel etkiyi anlamamız gerekiyor. Normalde bir topa dümdüz ayağınızın burnuyla vurduğunuzda top dümdüz ileri gidiyor. Bu sırada göreli hareket dolayısıyla topun etrafındaki hava geriye doğru akıyormuş gibi oluyor. Ama bu hava akımı her yönde düzgün dağıldığından eğer rüzgar falan yoksa topun yön değiştirmesi için de bir neden olmuyor. Ama bir futbolcu ayağının içiyle veya dışıyla topa vurduğunda o topa temas ettiği milisaniyeler içinde topa hem istediği yönde bir hız veriyor hem de topun kendi etrafında dönmeye başlayacağı şekilde bir dönme momenti sağlıyor. Zaten futbol topu gibi büyük bir topa merkezden dışarıda kalan hangi noktada vurursanız vurun top illaki kendi etrafında dönmeye başlıyor. Ama bunun ne hızla yaptığınız ve ayağınızın o uzunlamasına olan yüzeyinin ne kadarıyla topa dönme sağladığınız topun havada falso alıp almayacağını belirliyor. Peki dönen bir topun dümdüz giden bir toptan ne farkı var? Şöyle. Top kendi etrafında dönerken yüzeyinde çok ince bir hava tabakasını da beraberinde döndürüyor. Mesela dünyanın atmosferi birkaç bin kilometre kalınlığında ve bunun çok büyük bir kısmı dünya ile az çok aynı hızda hep birlikte dönüyor. O nedenle helikopterler havada asılı kaldıklarında altlarında dünyanın akıp gittiğini görmüyorlar. Çünkü asılı kaldıkları atmosfer de dünya ile birlikte dönüyor. Eğer öyle olmasa bir helikopter havalanırdı, öylece dururdu, dünya altından akar geçerdi ve sonra istediği yere inerdi. Ama eğer atmosfer dünya ile birlikte dönmüyor olsaydı aynı zamanda ekvatorda saatte bin altı yüz kilometreyi bulan rüzgarlar olurdu. Bu konuyu dünya bir anda dursa ne olurdu videosunda anlatmıştım. Onu da bir izlemenizi tavsiye ederim. İşte topta da aynısı geçerli. Top döndükçe etrafındaki havayı da döndürüyor. Ama tabii top içinde hareket ettiği havaya göre çok daha küçük olduğu için ve dünya ve atmosferimiz gibi uzayın vakumu içerisinde olmadığı için topun etrafında o topla birlikte dönen hava çok daha ince bir tabaka oluyor. Şimdi Roberto Carlos'un o meşhur şutunu ele alalım. Dikkat ederseniz Carlos sol ayağının dış kısmıyla topun solundan sağına doğru keserek vuruyor. Dolayısıyla top yukarıdan bakıldığında saat yönünün tersine doğru dönmeye başlıyor. Saat yönünün tersine dönmesi ne demek? Yukarıdan baktığımızda topun sol tarafında kalan kısım ve onunla birlikte dönen o ince hava tabakası topun gittiği yönün tersine, yani göreli olarak havanın aktığı yönde dönüyor. Sağ taraftaki hava ise topun gittiği yönde, yani göreli olarak havanın aktığı yönün tersine dönüyor. Topun önündeki hava zaten bu olaydan pek etkilenmiyor. Arkasında da aslında bolca türbülans oluşuyor ama o da şu anda konumuz değil. Dolayısıyla bunları es geçiyorum. Şimdi yine yukarıdan baktığımızda sağ taraftaki zıt yönlü hava o kısımda topun etrafında akmaya çalışan hava akımlarının yavaşlamasına ve dolayısıyla basıncının artmasına neden oluyor. Sol tarafta kalan ve topun etrafından akmaya çalışan havayla aynı yönde itilen havaysa o taraftaki hava akımlarının daha da hızlanmasına, dolayısıyla basınçlarının düşmesine neden oluyor. İki taraf arasındaki bu basınç farkı yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani sağdan sola doğru bir kuvvet oluşturmaya başlıyor ve topu sola doğru itiyor. İşte topun sola doğru falso almasına neden olan şeyi bu basınç farkıyla izah edebiliyoruz ve buna bu etkiyi ilk kez keşfeden Alman fizikçi Heinrich Gustav Magnus şerefine Magnus etkisi diyoruz. Tabii kaleci top sağa ve dışarı gidecek diye beklediği için refleksleri yeterince hızlı devreye giremiyor ve tabii ki bu etki sadece futbolda karşımıza çıkmıyor. Beyzbol, masa tenisi, voleybol ve tenis gibi birçok sporda da kullanılan fiziksel bir etki. Hatta Heinrich Magnus'tan iki yüz sene kadar evvel Cambridge Koleji'nde oynanan bir tenis maçını izleyen Isaac Newton da bu hareketi tarif ediyor. Ama yeterince detaylı açıklayamadığı için bu etki onun adıyla anılmıyor. Zaten onun adıyla anılan yeterince fiziksel olgu var. Bırakalım bu da Magnus'un ismiyle anılsın. Yalnız şöyle bir şey var. Dikkat ederseniz az önceki açıklamada basınç farklarından ötürü bir kuvvet oluştuğundan söz ettim. Ama aslında bunu Newton'un üçüncü yasasıyla açıklamak biraz daha isabetli olabilir. Eğer bu rüzgar tüneli simülasyonunu inceleyecek olursanız saat yönünde dönen bu diskin altında kalan hava onunla birlikte kıvrılarak yukarı doğru yön değiştiriyor. Üst taraftaki hava birazcık yavaşlıyor ama pek bir yön değiştirmediğini görüyoruz. E bu ne demek? Havanın üzerinde net olarak yukarı doğru bir dönme kuvveti var demek. E Newton'un üçüncü yasasına göre her etki kuvvetine karşı eşit ve zıt yönlü bir tepki kuvveti olması gerektiği için bu disk üzerinde de aşağı yönlü bir kuvvet oluşuyor. Bu da aynı olguyu açıklamamızı sağlıyor. İster basınç farklarıyla, ister Newton yasalarıyla düşünebilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza gelirse. Hatırlarsanız benzer bir tartışmayı uçakların nasıl uçtuğuyla ilgili videoda da görmüştük. O videoyu da mutlaka izlemenizi öneririm. Magnus etkisini kendi gözlerinizle görmek isterseniz illa Roberto Carlos olmanıza gerek yok. Yeterince yüksek bir yerden bir basketbol topunu döndürerek fırlatmanız yeterli. Eğer topu olduğu gibi bırakırsanız hava akımlarının etkisi haricinde top dümdüz aşağı düşecek. Ama kendinize doğru döndürerek atarsanız Magnus etkisi devreye girecek ve topun inanılmaz bir mesafe kat ederek ileri doğru gittiğini göreceksiniz. Magnus etkisi eğer doğru kullanılırsa öylesine güçlü ki hem tarihte hem de günümüzde gemileri itmek için bile bu etkiden faydalanabiliyoruz. Aslına bakarsanız sadece Roberto Carlos'un şutu veya Magnus etkisi de değil. Genel olarak dönen cisimlerin davranışları gerçekten çok ilginç. Mesela yeryüzünde kasırga dediğimiz hava olayının oluşabilmesinin ana nedeni dünyanın kendi etrafında dönüyor olması. Tabi burada olan Magnus etkisinden birazcık farklı. Çünkü burada dönen bir cismin hava gibi bir akışkan içindeki hareketinden değil, Dönen bir cismin üzerinde belli yönlerde hareket eden hava akımlarının kendi davranışından söz ediyoruz. Bunu görmenin en iyi yolu bir dönme dolapta bir arkadaşınızla karşılıklı top atışmanız. Eğer dönme dolap dönmüyorsa sorun yok. Karşınızdaki arkadaşı hedef alıp ona topu atabilirsiniz. Ama eğer dönme dolap dönüyorsa tam karşınızdaki arkadaşınızı hedef alıp topu fırlattığınızda hedefi tutturamadığınızı göreceksiniz. Çünkü top elinizden çıktığı anda artık dönme dolabın hareketinden etkilenmiyor ve arkadaşınız ilk başta hedeflediğinizden farklı bir yerde bulunuyor. Aslında topun perspektifinden bakıldığında top gerçekten de dümdüz gitti. Hiçbir sapma yaşamadı. Ama dönme dolaptaki biri için sanki top havada yön değiştirdi. E top yön değiştiriyorsa orada bir kuvvet olmalı. Yoksa nasıl yön değiştirecek, öyle değil mi? İşte dönen bir yüzeyde yaşayanların deneyimlediği bu hayali kuvvete Coriolis kuvveti diyoruz. Hayali bir kuvvet diyorum. Çünkü top aslında dümdüz gitti. Hiçbir yere dönmedi. Yani üzerinde hiçbir kuvvet yok. Ama dönme dolaptakiler sanki top üzerinde bir kuvvet varmış gibi zannettiler. E dönen bir yüzeyde yaşayan tek kişi dönme dolaptakiler değil ki. Hepimiz şu anda devasa bir dönme dolabın üzerindeyiz. Dünya. Dünya ekvatorda saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla doğuya doğru dönüyor. Ama bu dönme kuvveti ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azalıyor. Mesela Ankara hizasında dünya saatte sadece bin iki yüz seksen kilometre hızla dönüyor. Bunu size evrendeki hızınız videosunda anlatmıştım. Mesela kutuplardaki biri neredeyse hiçbir dönme hissetmiyor. Çünkü zaten dünyanın dönme ekseninin üzerinde bulunuyor. İşte bu çizgisel hız farkı aynı zamanda dünya üzerinde deneyimlenen Coriolis etkisinin ana nedeni. Tabii ki insan gibi ufacık cisimler için bu kuvvet hissedilebilir boyutta değil. Çok küçük. Ama mesela kuzey yarımkürede devasa bir kasırga oluştuğunda kasırgayı oluşturan gaz molekülleri o kasırganın gözü dediğimiz merkezdeki düşük basınçlı alana doğru çekilmeye başlıyor. Aslında dünya dönmese hepsi merkeze doğru çökerdi ve dönen bir girdap elde etmezdik. Ama dünya döndüğü için kuzey yarımkürede Coriolis etkisi nedeniyle o moleküllerin hepsi direkt olarak merkeze değil de hafifçe sağa doğru kayarak hareket etmek zorunda kalıyor. Tıpkı dönme dolaptaki gibi. İşte bu kuzey yarımküredeki bütün kasırgaların saat yönünün tersine dönecek biçimde oluşmasına neden oluyor. Güney yarımkürede ise aynı şey tam tersi yönde oluyor. Bu nedenle güney yarımküredeki kasırgalar hep saat yönünde dönecek biçimde oluşuyor. Bu arada bu noktada içimi yakan bir olaydan da söz etmek istiyorum. Sevgili Barış Manço yediden yetmiş yediye programında bir keresinde Kenya'ya gidip tam ekvator çizgisinin üzerinde ufak bir kap içinde suyun akışını gösteren bir arkadaşla bir program yapmıştı.
Şimdi hakikaten burada göreceğiz. Su güney yarımküresinde nasıl akıyor, kuzey yarımküresinde nasıl akıyor? Okay, go ahead. We put the water.
Ekvator çizgisinin güneyine iki üç adım attıktan sonra suyu akıttıklarında saat yönünde, ekvator çizgisinin kuzeyine iki üç adım attıktan sonra suyu akıttıklarında saat yönünün tersine aktığını göstermişlerdi.
Gözlerinizle görüyor. Benimle beraber eminim elli milyon kişi görüyor. Güney yarımküresinde su saatin ters
Aşağıya videonun linkini bırakıyorum, bir izlersiniz. Ne yazık ki bu ekvator çizgisi civarına gelen turistleri kandırmak için yapılan bir el numarasından ibaret. Evet, Coriolis kuvveti o iki noktada birbirinden farklı.
Ama o kadar küçük kaplarda bu etki o kadar az etkili ki bunu öyle basitçe görmek mümkün değil. Daha önceden Veritasium kanalından tanıyor olabileceğiniz Avustralya'daki yani Güney Yarımküre'deki Derek Müller ile Amerika'daki yani Kuzey Yarımküre'deki Smarter Everyday kanalından Destin Sandlin bu deneyi çok kontrollü şartlarda yaparak gerçekten de göstermeyi başardılar. Ama onların da vardığı sonuç küçük kaplarda kabın şeklinin, yüzey titreşimlerinin, su üzerindeki diğer kuvvetlerin Coriolis kuvvetini rahatlıkla ezip geçtiği yönündeydi. Mesela iki yarım kürede klozet sifonlarının da farklı yönde aktığı söylenir ama bu da yalan. Her şeyden önce sifonlarda genelde akış yönü suyu fışkırtan boruların yönüyle direkt olarak belirleniyor. Coriolis kuvvetiyle falan değil. Yani Barış abi o videoda maalesef kandırıldı. Ama olsun. Niyet önemli tabii ki. Tabii Coriolis kuvveti sadece böyle sıradan konularda karşımıza çıkmıyor. Aynı zamanda gelecekte yapacağımız uzay yolculukları için de çok önemli. Bir düşünün, eğer çok uzun yıllar uzayda zaman geçireceksek uzay gemilerimizde yapay kütle çekimi yaratmamız gerekiyor ki hani dünyada aşina olduğumuz şekilde yaşayabilelim. Bunu yapmanın en kolay yolu uzay gemimizin içerisine dönen bir disk, yani kocaman bir sentrifüj cihazı eklemek. Tıpkı Coriolis kuvveti gibi hayali bir kuvvet olan merkez kaç kuvveti sayesinde astronotlar kendilerini dışarı doğru itiliyormuş gibi hissedecekler ve yer çekimi sandıkları bir kuvvet deneyimleyecekler. Böylece normal hayatlarına devam edebilecekler. Ama dönen bir disk aynı zamanda Coriolis kuvveti olarak algılanan şeye de neden olacak. Mesela bu diskin dış kısımları daha hızlı dönerken iç kısımları daha yavaş dönecek. Bu nedenle bu uzay gemisi içinde bir topu havaya fırlattığınızda sadece yapay yer çekimi sayesinde yere düştüğünü görmekle kalmayacaksınız. Ayrıca topu ne kadar yükseğe atarsanız Coriolis kuvveti nedeniyle rotasından o kadar saptığını göreceksiniz. Çünkü fırlattığınız top merkeze yaklaştıkça diskin daha yavaş dönen kısımlarına ulaşacak. Ama kendi ilk hızı daha yüksek olduğu için diskten daha hızlı hareket ederek çok daha fazla yol kat edecek ve yeryüzünde beklediğimizden çok daha farklı bir yere düşecek. Tabii bu sadece fırlatılan toplarla ilgili bir durum değil. Aynı zamanda olduğu yerde duran insanlar da kafalarıyla ayakları arasında hafif bir kuvvet farkı deneyimleyecekler. Bu da mide bulantısı ve baş dönmesi gibi semptomlara neden olacak. Eğer astronotların bunlarla yüzleşmesini istemiyorsak, insanın bir buçuk iki metrelik boyunda fark edilmeyecek kadar düşük bir Coriolis kuvvetine sebep olacak kadar büyük bir sentrifüj diski üretmemiz gerekecek. E bu da maliyeti dikkate değer miktarda arttıracak. Space Odyssey filmi bu tür bir dönen diski ve yapay yer çekimini harika bir şekilde gösteriyordu mesela. Ama bence gerçekte oradakinden daha büyük bir diske ihtiyacımız olabilir. İşte böyle. Roberto Carlos'un Fransa'ya attığı golü arıyorduk. Nerelere geldik? Ama iyi oldu. Bu vesileyle evreni anlama yolculuğunda karşımıza çok sık çıkan hayali kuvvetleri biraz daha yakından tanımış olduk. Ha şunu da unutmayın. Bir kuvvetin hayali olarak sınıflandırılması onun işlevsiz olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine o dönen düzlemdeki gözlemcilerin deneyimlerini tarif edebilmeleri için enfes bir araç sağlıyor. Yani bir Kuvvet hayali olarak tarif ediliyor diye her bu kuvvetten söz edildiğinde o gerçek bir kuvvet değil ki hayali bir kuvvet diyerek bilmişlik taslayanlardan olmayın lütfen. Hem o şekilde bakarsak kütle çekimi de sahte bir kuvvet olabilir. Ama tabii bu bir başka videonun konusu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.